Kafa koparanmış adamın adına bak. Ne güzel isim ya. Mezarcı daha iyi. Buradaki evlere doğru birileri atladı gibi oldu sanki.
Enemies ahead.
Dikkat edin istersen.
Tamam.
La 2 numara. Nereye gittin dostum öyle ya?
Numara bizi terk etti. İhanet etti bize.
Acaba biz mi ona ihanet ettik? O da var.
Kanka Groza'yı alacak mısın?
Kanka M4'ü alsan şu.
Ha tamam. Tamam ben M4'ü alacağım.
Hani M4'ü alsan ben o yüzden attım. Al bunu da. Bunu da al. Bunu da al.
Ben de fazlalıklarımı atayım. Gel burada susturucu keskin nişancı var attım.
Oo severim.
Komp var.
Bu lazım değil. Şey lazım kanka.
Uzatılmış fazla.
Evet.
Lazer fazla.
Şey lazım sadece 7.62 birazcık hiç yokmuş bende.
Gel. Gel kanka gel. Al.
Eyvallah kankam. Yanımda bir var. <laughs>
Gelin.
Beleşe kaçırdım o adamı ya.
Ben de araç öne gitti diye öne atladım da.
Eline sağlık. Drop var burada.
Atlayın gelin. Ne oluyor ya? Ha drop yanımıza indi.
Onu vurursam zaten mucize olacak.
Ben şu drop'a bakayım bir.
Lan mermi nasıl sıfır geçti yakınından. Böyle yaparsam, şuraya sıkarsam yok tamam.
Ah vurdum. Aa hasar alıyor da. Yok kanka düşmüyormuş.
Ha sola inmişler. Sola eve inmişler. Cihan önümdeler.
Kanka geliyorum hemen oraya, rush atacağım. Bin Tony.
Evin içinde.
Geldim kankam, hiç merak etme.
Bunda AVM olması lazım değil mi?
Temiz mi?
Aynen.
Öleceğim ben, haberin olsun.
Ya.
Eline sağlık. Tek yemeği sıkıntı.
AVM bunda mıydı?
Yok kanka bunda da yok. Tek gezmeyin kanka, bekliyordur bunun içinde bir yerde o.
Yok kanka yanındayım.
Sürünüyor sürünüyor sürünüyor, burada buldum ben. Bekle.
O arada
Bekle.
kalktı.
Öldü kanka.
Yanımda.
<laughs> Eline sağlık. Çok akıllı değil mi kanka? Kendini öyle sanan bir kardeş değil mi?
Ya arkadaş normal değil. Cihan 6x lazım getireyim mi sana?
Yok yok, sende var mı?
Var var burada var getiriyorum.
Fazlaysa ağlama kankam. Hani sana lazımsa sen kullan.
Var.
Oyun oynayacaktık diyenler var yayında, sana takılıp kaldık diyorlar. Eyvallah kardeşim. İyi seyirler. Önümde kanka. Yere yattı. Allah Allah. Güzel yattı. Aha içeride biri var kanka. Elinize sağlık.
Drop düşüyor arkaya.
Öldüm ben. Şuraya geri çık kankam.
Enemies ahead.
Çok iyisin. Çok iyisin kanka. İşte. Helal Fero. Çok iyisin. Şanslıysak yaşarız. Eline sağlık.
Bayılmıştı zaten. Orada biri var. Karşıki evlerde birileri var.
Aynen gördüm. Şeyin içine girdi, gördün mü?
Küçük kulübenin içinde.
Bayağı kalabalık.
Bir de.
Enemies ahead.
Ya o.
Bomba salladı bana. Kaldır istiyorsan.
Kanka Tony nerede? Ah pardon. Kanka onun öldürmen lazım ya.
Kanka onu öldürmen lazım ya.
Çık öldür helal. Ah.
Biri gitti de.
<clears throat>
Arkada bomba var mı bir tane Tony?
Var iki tane.
Versene size. Çok ama hızlı.
Ah.
Çok iyisin. İkinci katta mıydı kanka?
Aynen en üstte en üstte. En üstte.
En üstte mi?
Hı hı.
Hadi be. Can basıyor.
Cam basıyor. 3 numara sen de git istiyorsan.
Geliyorum.
Önden seni salacağım mecburen. Geri çık, geri çık, geri çık. Şarjörü bitecek, çekil. Hadi bakayım.
Helal. Kral.
Hadi.
Bir kişi daha var galiba. Bir kişi daha var.
Yok yok öldü. Biliyorum o zaten şeydeydi, yukarıdaydı.
Kanka hep senden UC istiyorlar. Ben de UC göndereyim mi sana? Aa solda.
<laughs> Ana değilmiş adam o.
Kanka bomba gelebilir ha.
O adamları bir ben göremiyorum biliyor musun?
Yatmış.
Tam vurdum. Bomba gitti.
Helal.
Güzeldi. Şey diyeyim mi? Elim karıncalandı kanka, sol elim. Kaç saattir tablet tutuyorum.
Ya vallahi sen de
Hey, I'm hurt.
yani
Give me a hand.
Pardon yanlış bastım.
zor vallahi ya. Yayın yapıp saatlerce o tablet elinde tutmak.
<laughs> Aynen kanka.
Biz bir saat oynuyoruz elimiz ayağımız tutmuyor. Helal.
Eyvallah. Bir de hep konuşuyoruz ya biz böyle sürekli konuş, chat'e bak, konuş, chat'e bak.
I need consumables.
Şimdi ya Almanya'dan aslında
Ya ben bu Nimo TV indirene kadar canım gitti. Almanya'dayım. O ülke değişimi olmadı.
evet değil mi?
Canım gitti ya.
Aynen baya bir zorlu o ya.
En son Türkiye'de başkasının hesabını alarak açtım yani.
<laughs>
Ya öbür normal internetten izliyordum da abone olmadığım için sürekli kapanıyordu.
Allah Allah.
Hı hı.
Bakın nerede bunlar ya? Başım döndü gitti.
Nurcum çok sağ ol, kesene bereket.
O zaman bir daha bir el atarsak kayıt yapacağım.
<laughs> Olur olur.
<laughs> Hatıra kalsın.
Sıkıntı yok ya. Chatten yazıyorlar, Almanya'ya kadar gelirsen Hollanda'ya da bekleriz diyorlar. Bir şey söyleyeceğim, bu adamlar nerede?
Yatış.
Gördüm.
Marked a location.
Hadi bakalım. Aa, hadi vur bakalım. Güveniyoruz, sendeyiz. Neyse bitirmesin seni ya.
Enemies ahead!
<laughs>
<laughs> Elinize sağlık.
Eline sağlık.
And go.